Merhabalar, bu videoda diğer gezegenlerin çekirdeklerini aktif hale getireceğiz. Biliyorsunuz daha önceki videoda Silva'nın çekirdeğini aktif etmiştik. Silva'nın çekirdeğini aktif etmek için 3 adet kuvars gerekiyor. Şimdi Desolo'ya gidiyorum. Gezegenin çekirdeğini aktif etmek için ilk önce yüzeyindeki bir tane portalı aktif etmek gerekiyor. Daha önce kurduğum bir üs var Desolo'da, oraya ineceğim. Evet, üssüm burada. Aynı zamanda portala da yakın kurdum. Yanımda şöyle bir şey getirdim. Bunda matkap var, toprak tenekesi var. Bir sürü orta kaynak deposu, paketleyici, dinamit ve pil var. Bu pillerle çok rahat bir şekilde hepsinin çekirdeğini aktif edebileceğim. Çünkü yüzeydekileri aktif etmek için elektrik gerekiyor. İki tane RTG var. İki RTG ile olacak iş değil. Ve aynı zamanda çekirdeğe kazmak için de matkap kullanacağım. Önce bir yol yapalım. Böylelikle kablo daha rahat uzanır. Geri geri park edersem ön taraftaki matkapları düşürmeme gerek kalmayacak. Direkt kabloyu çekeceğim. Matkap falan varken kabloyu çıkarmak için tek tek tak çıkart yapmak gerekiyor. Bir sürü pilim olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Direkt çalıştı. Yüzeydeki ağ geçidini aktif ettim. Şimdi çekirdeğe doğru kazmaya başlayacağım. Bunu zaten daha önce kazmış olduğum bir maden var. Ne kadar derine gittiğini bilmiyorum ama ona bir devam edeyim. Burada üs mü kurmuşum? Hayır, hepsi çöp. Gidelim.
Nasıl ya, hemen çekirdeğe ulaştık. Evet, Desolo'nun çekirdeği çok derine değilmiş. Yani çok küçük bir uydu bu. Silva'nın uydusu aynı zamanda, o yüzden birbirine çok yakın ve sürekli gün içinde gökyüzünde gözükebiliyor. Şöyle bir yol hazırlamış olayım. Bu yolu bir de şuradaki yer çekimi çubuklarına bağlayayım çünkü bu yola ulaşmamın hiçbir yolu yok. Uçmam gerekir. Uçuş için de gerekli malzemem yok. Şuraya doğru yol yapayım şuradan. Bir engel gözükmüyor. Kameranın açısı çok kötü. Yani bunu yıllardır düzeltmediler. Bu şekilde ilerliyorum. Yetiştim. Bug'a girdim. Evet, düzeldim. Yer çekimi buna göre belirleniyor. Bunlar yer çekimini sağlıyor. Orada o taraftaydı, burada bu tarafa. Atlayayım aşağı. Yer çekimini değiştirdim. Buraya bir tane işaret koyacağım. Çünkü çekirdeği aktif ettikten sonra bir daha yolumu bulmam lazım ki tek tek bütün bu çıkıntıları denemeyeyim. Giriş yapayım içeriye. Ters tarafa inmişim. Öbür tarafa geçeyim. Evet, daha önce Astronium'la denemiştim. Astronium'la olmuyormuş. 3 adet çinko gerekiyor Desolo'yu aktif etmek için. Aslında 2 adet gerekiyor ama ben niyeyse 3 adet yer olduğu için 3 adet getiriyorum. Bize bu şeyden veriyor. Enerjimiz aslında bir çeşit anahtar. 3 taneyi aldım. Şimdi ilk önce burayı aktif edeceğim. 3 taneden bir tanesi, evet, diğerleri gözükmez olmuş. Yerleştiriyoruz. Ve çekirdeği aktif ettik. Başarım açıldı. Diğer gezegen Vesania. Vesania'yı aktif etmek için 3 adet grafin gerekiyor. Tek tek yüzeydekini aktif etmek, işte yolu kazmak falan, bunlarla uğraştırmak istemedim sizlere. 3 tane anahtar veriyor yine bize değişik anahtardan. Bu anahtarlarla tekrar bu çekirdeği de aktif edelim.
Aynı zamanda bir kıyafet açıldı egzotik takım diye. Vesania'yı açtık ve aynı zamanda dans da açıldı. Break dans. Bakın buradan çekirdekten soluk düğüm var. Parlak düğüm var. Parlak düğümü hareket edelim. Bu parlak düğüm yörüngede, yani güneşin yörüngesinde, gezegenin değil de güneşin yörüngesinde bulunan bir uydu. Burada 7 tane anahtar yeri var. Bizim güneş sistemimizde de 7 tane gezegen var. Şu gözükmeyen anahtarlardan birini kullanayım mesela, ne işe yarıyor görelim. Hangisine uyumlu? Bu değil. Galiba baştakilere uyumlu. Evet. Ne oldu? Işık dönmeye başladı. Evet, sanırım yörüngede dönen gezegeni temsil ediyor diye düşünüyorum. Vesania'yı açmış olduk. Parlak düğümde de bakın bütün gezegenler gözüküyor burada. Hepsine seyahat edebiliyoruz eğer çekirdeklerini aktif edersek. Geri dönelim, muhtemelen bu Vesania. Uzaktaki uydulu gezegen. Buradan direkt yüzeye ışınlanabileceğim. Soluk düğüm, bu da aktif değil. Soluk düğüm. Evet, parlak düğüm, bu aktif. Bir tanesini aktif etmenin avantajı da kaybolmuyorsunuz. Sadece bir tanesi aktifse ona gidiyorsunuz ve üstünüzün olduğu yere direkt çıkabiliyorsunuz. Bütün yüzeylikleri aktif ederseniz bir daha arayıp bulmanız lazım hangisinin doğru çıkışı olduğunu. Diğer gezegen Novus, yani aslında uydu. Vesania'nın uydusu. 3 adet silikon istiyor. Bize 3 adet yine enerji imzası verdi. Orada kaldı anahtarlar. Aslında çantamda ama burada gözüküyor. Çantamda gözükünce oradan çıkıyor. Değişik bir bak. Belki düzeltirler ama sanmıyorum. Bedava byte. Gözükmeyeni alayım. Gözüken bana kalsın. Evet, Novus'u da açmış bulunuyoruz. Yine bir dans ve başarım açıldı. Tekrar parlak düğüme ışınlanacağım. Daha önceki gezegenlerin anahtarlarını da eve götürmüştüm. Bu sefer geri getirdim. Burada Silva da var, Desolo da var. Bu Novus'unki.
Hangisi Silva? Bu Silva. Bu Desolo. Tamam. Bunları da aktif etmiş olduk. Geriye 3 tane kaldı. Bu zaten benzemiyor bile. Diğer gezegenimiz Glacio. Glacio'yu açmak için 3 adet elmas gerekiyor. Evet, enerji imzamızı alalım. Bakın havada duruyor. Çantamda duruyor. Kımıldıyorum, orada kalıyor. Hı? Şu an kilitli mesela. Çekirdeği aktif etmeden buradan çıkamıyoruz. Hapisiz. Glacio'yu da aktif edelim. Ne verdi? Tundra takımı verdi. Güzel. Güzel. Aynı zamanda bir dans daha açılmış. Geldik yine parlak düğme. Bir gezegeni atlamışız. Koridor olması lazım. Koridor daha mı erkenmiş? Koridora gidelim. Koridoru aktif etmek için 3 adet patlayıcı toz gerekiyor. 3 adet tozumu yerleştirdim. 3 adet enerji imzamı alacağım. İkisini burada bırakacağım. Çünkü bozuk. Geçemedim oradan ya. Gözükmeyenlerden koy. Tamam. Kurak takım kıyafeti açıldı. Dans yalnız bayan. Bayan değil, kadın. Parlak düğümden de aktif edelim gezegeni. Görünmeyen bir tane, evet. 3 adet hidrojen gerekiyor Atrox'u aktif etmek için. Bu hidrojen şeylerin tanklarının full olması gerekiyor. Hop, 3 tane veriyor zaten. Bu enerji imzalarının bir tanesini çekirdeklerde kullanıyoruz gördüğünüz üzere. Bir tanesini parlak düğümde kullanıyoruz. Bir tanesini eve götürüyoruz. Hatıra olarak saklıyoruz.
Evet, hepsini açtık. Radyasyonlu takım açıldı. Havalı prenses. Neden hepsi kadın? Bilmiyorum. Neyse. Son anahtarı da açalım. 7 gezegenin aralarında uydular da var. 7'sini de aktif ettik. Bakalım şimdi ne olacak? Tek taş. Yine kadınsı bir malzeme. Evet, kıyafet açıldı. Sanırım oyun bitiyor. Görüntü kalitesi berbat oldu. Bağlantıyı kurduk. Bizim istasyon geldi. O çantamdaki her şey doğru bir şekilde gözüküyor. Error veriyor. Ne oluyor? Kapı açıldı. Ben hala çantamdaki her şeyin doğru bir şekilde gözükmesine şaşırıyorum. Hatay dürüm var uzayda. Çok iyi. Hep yörüngede Hatay dürüm yemek istemişim. Oyun burada bitiyor. Burada credits var. Ama en sonunda bir yazı var. O yazıyı okumanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.